Başkanı Ahmet Özer'in tutuklanmasıyla başlayan ve bugüne kadar gelen süreçte şafak operasyonlarıyla, gece yarısı operasyonlarıyla insanları gözaltına aldılar, tutukladılar. Bugün yeni bir şey daha görmüş olduk. Operasyonu bir hafta sonu gününe denk getirdiler. Neden hafta sonu gününe denk getirdiler? Çünkü 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına aldılar ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na gözaltına aldılar ve bunun Türkiye'ye büyük bir maliyeti oldu. O gün borsa aşağıya düştü, faiz yükseldi, dolar yükseldi ve Merkez Bankası rezerv satmak zorunda kaldı. O yüzden bugün zaman ayarlı bir operasyonla bu işi cumartesi gününe getirdiler. Niye? Türkiye ekonomisi bu işten etkilenmesin. Bunu niye anlatıyorum? Bu yargıya siyasetin müdahalesinin en somut göstergelerinden bir tanesidir. En somut göstergelerinden. İstanbul'a telefon geliyor. Aman ha bu işi hafta sonu yapın ki dolar etkilenmesin, borsa etkilenmesin, ekonomi bu işten etkilenmesin. Ankara'dan telefon geliyor. Bunun başka bir göstergesi yok. Yoksa her zaman hafta içi yapılan bu operasyonlar neden bu sefer hafta sonuna denk getirildi? Bir kere bunun altını çizmek isterim. Zaman ayarlı bir operasyon. İkincisi şu, bugün gözaltına alınan şu ana kadar 51 kişi, bize ulaşan bilgilere göre avukatlarımız ve milletvekillerimiz şu anda buradalar. İstanbul Büyükşehir Belediye binası içerisinde genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, avukatlarımız süreci dikkatle takip ediyorlar. 51 kişi gözaltına alındı. Kimler var içinde? Aileler var artık. Yani o kadar gözünü karartmış ki belediyelerle hiç ilgisi olmayan aileler. Murat Ongun'un eşi, Ekrem Bey'in eşinin akrabası, abisi. Şimdi ailelere kadar uzanan bir süreç. Gözünü karartan bir iktidar. Başka kim var? Belediyenin genel sekreter yardımcıları, iştirak şirketlerindeki kilit noktalardaki isimler, önemli görevlerdeki arkadaşlar. Kim var başka? İSKİ'nin genel müdürü Şafak Başa. Geçen hafta biz Sayın Genel Başkanımızla birlikte Ekrem Başkan'ı cezaevinde ziyaret ettiğimizde bize bir şey söyledi. Dedi ki İSKİ Genel Müdürü bana geldi ve bana şunu söyledi. Sazlıdere Barajı'nın kenarında Kanal İstanbul projesinin yanında 24 bin konutluk bir projeyi başlatmışlar. Şirketler girmiş oraya, Sazlıdere Barajı'nı yok edecek bir iş yapıyorlar. Bu konuyu ben dile getireceğim. Lütfen siz de bu konuya dikkat çekin. Biz de genel başkan yardımcılarımızla beraber gittik. Sazlıdere Barajı'nın kenarında basın açıklaması yaptık. Şafak Başa da yanımızda dikiliyor. Aynı Şafak Başa İSKİ'nin genel müdürü bakın ne diyor? İSKİ kanal şantiyesine yıkım tebligatı gönderdi.
Kanal şantiyesine İSKİ Genel Müdürü Şafak Baş'a yıkım tebligatı gönderdi. Ne dedi? Sen bu projeyle Sazlıdere Barajı'nı, İstanbul'un su kaynaklarını yok etmek üzeresin. Bunu yapma, ruhsatsız bu yapı. Bunu yaparsan 25 Mayıs'a kadar zamanın var. İnşaatı durdur yoksa yıkarız burayı. İşte bunun için şu anda İSKİ Genel Müdürü ve İSKİ'de bir bölüm yönetici şu anda gözaltında. İşte burada. Bakın bu bugünkü gazetenin manşeti. Burada. Şimdi hem zaman ayarlı operasyon hem de ya tamam anladık, iktidar hırsı gözünüzü bürümüş. Tükenmiş iktidarı korumak için elinizden gelen her türlü yalanı, her türlü iftirayla, her türlü karalamayı yapıyorsunuz, anladık. Ya bu rant hırsı nedir ya? Bu rant hırsı nedir ya? Bu memleket kimlere parsel parsel satıldı ya? Kime satıldı parsel parsel bu ülke? Kimlere sözler verildi? Bu ne hırs yani? Dün tebligat gönderen adamı bugün gözaltına almak bu neyin hırsı? Kime sözler verildi? Buraların sözü kime verildi? Bu memleket kime satılıyor parsel parsel? Şimdi ikincisi, gözaltına alınan 51 kişi içerisinde milletvekili var eski, eski ilçe başkanı var, İBB ile hiç ilgisi olmayan insanlar. Sosyal medya trolleri tweet atıyorlar. İşte şu kişinin şuyu var, buyu var diye yalanlar, iftiralar, yandaş kanallarda yalanlar, iftiralar. Bir takım kişiler çıkıp orada bir takım dedikodular döndürüyor. Dedikoduyla, iftirayla, yalanla insanların ailelerini, insanları gözaltına alıyorlar. İnsanları gözaltına alıyorlar. Ne yapmak istiyorlar? Bu belediyeleri 31 Mart'tan beri 412 belediye kazandı Cumhuriyet Halk Partisi. 31 Mart'tan beri belediyelerle toplumun arasındaki bağı kopartmaya çalışıyorlar. Şimdi 23 yıl boyunca Türkiye'yi muhtaçlaştırma politikasıyla yürüttüler, yönettiler. Muhtaçlaştırma politikası. Vatandaşı bir kuru ekmeğe muhtaç bırak. Vatandaşa sonra elindeki belediyelerle küçük küçük sosyal yardımlar yap, kendine bağımlı hale getir. Bu şekilde iktidarını sürdür. 2019'da büyük şehirleri kaybettiler. 2024'te 412 belediyeyi Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Türkiye nüfusunun büyük bölümünü CHP'li belediyeler yönetiyor. Muhtaçlaştırma politikası çöktü. Biz belediyeler yoluyla vatandaşa dokunamıyoruz. CHP dokunuyor. Neyle dokunuyor? Kent lokantasıyla dokunuyor. Neyle dokunuyor? Kreşlerle, yurtlarla, anne kartlarla, sosyal desteklerle dokunuyor. Burslarla dokunuyor öğrenciye, yurtla dokunuyor. Öğrenciye destek oluyor. Benim muhtaçlaştırma politikası çöktü. O zaman 31 Mart'tan sonra tasarruf tedbirleri genelgesi, CHP belediyeleri iş yapmasın. İller Bankası'ndan gelen paydan kesinti. Her ay belediyelere gelen paranın %40'ını, 50'sini, belediyesine göre 35'ini kesiyorlar. Maaş ödeyemez hale getirmeye çalışıyorlar. Hizmet edemez hale getirmeye çalışıyorlar. Buna rağmen belediyeler emekli evi açıyor. Buna rağmen belediyeler yeşil alanlar, parklar yapıyor. Buna rağmen kent lokantaları açıyor. Ve şimdi de gözaltılar, en kilit noktada görev yapan insanlar. İSKİ dediğin kurum İstanbul'un en önemli kurumu.
En kilit noktadaki insanları gözaltına alarak belediye ile toplum arasındaki bağı koparma çabası yapamazlar. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler vatandaşlara hizmet etmeye devam edecek. Erken seçim sandığı gelecek ve gidecekler. Rant hırsıyla, iftirayla, yalanla, karalamayla. Bir tane daha örnek vereyim. Ya Kanal İstanbul işte. Anlatıyorum sabahtan beri Şafak Paşa. Şişli'nin Kanal İstanbul'udur bu projeler dedi Emrah Şahan. Orada rant projelerini, inşaat projelerini durdurduğu için şu anda Silivri zindanında. Geldi bana anlattı, dedi ki başkanım ben bu konuda sert tedbirler alıp bu projeleri durduruyorum. Buralar Şişli'nin Kanal İstanbul'udur. Ve gelen kayyum ne yaptı peki? Gelen kayyum o rant projelerinin devamının kararını verdi. Devamının kararını verdi. Dolayısıyla tükenmiş iktidarı sürdürme hırsı, gözünü rant bürümüş bir iktidar ve ne yapmaya çalışıyorlar? Toplumun gerçek gündemlerinin üzerini örtmeye çalışıyorlar. Kendilerine göre rakip belirlemeye çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı cezaevinde. Niye? 3 kere yendi onları. İstanbul'da bir kere Beylikdüzü'nde yendi. 3 kere İstanbul'da yendi. Şimdi biliyorlar ki ilk seçimde Türkiye'de yenilecekler. Şimdi onu cezaevine koyduk. Toplum kabul etmedi. Toplum ikna olmadı. Toplumun %70'i İmamoğlu'nun cezaevinde oluşunu yanlış bir karar olarak görüyor. Sayın Cumhurbaşkanı ölçtürüyordur. Biz de ölçtürüyoruz. Toplumun %70'i İmamoğlu'nun cezaevinde olması yanlış bir karar diyor. Cumhur İttifakı'na oy verenlerin %30'u bu karar yanlış diyor. Sokakta vatandaş bizim önümüzü çeviriyor. Diyor ki ben diyor AK Parti'ye, MHP'ye oy veren birisiyim. İmamoğlu'nun cezaevinde olması yanlış diyor. Toplumu ikna edemedikleri için şimdi bu dosyayı nasıl genişletiriz? Nasıl iftiralarla, yalanlarla, karalamalarla toplumu razı ederiz, ikna ederiz İmamoğlu'nun cezaevinde oluşuna? Amaçları bu dosyayı genişletme çabası, yeni yeni insanların gözaltına alınmasının amacı da bu. Ama toplum gerçekleri biliyor. Toplum bu işlere kesinlikle fırsat vermeyecek. Erken seçim sandığı gelecek, İmamoğlu çıkacak. Bu kötü akıl gidecek Türkiye'den. Bu kötü akıl gidecek. Teşekkürler. Genel Başkanımızla bugün 3 ayrı telefon konuşması yaptık. Hem günün erken saatinde hem belli bir aşama sonra ve biraz önce. Sayın Genel Başkan şu anda Mersin'deki miting için Mersin'e gidiyor. Mersin